Öyle insan var ki hak ile bazen Allah ile bile cümbüşlenişirler. Allah'la sevişirler yani. Öyle insanlar var yani. Anlatayım onu da size. Hadi söyleyeyim hadi. Hazret-i Musa şeye çıkmış Tur'a, kıtlık olmuş, yağmur kıtlığı ve yağmur yağmamış. Gitti Tur'a, dua etti, gene yağmur yağmadı. Dedi ya Rabbi Erhamer Rahiminsin, kulların halini görüyorsun. Dilsiz hayvanlar, belki kullar sana karşı asi olurlar ama dilsiz hayvanlar, masumlar, Allah rahmetine yağmur ver. Hayır dedi Cenab-ı Hak, vermeyeceğim. Benim kullarımdan bir kul var, o gelmedi yağmur duasına, onu getiriniz, o vakit yağmur vereyim. Bu kıssa Nefahatü'l Üns'te kayıtlıdır yani konuştuğum kıssa. Hazret-i Musa gitti buldu adamı, evde oturuyor. Niye gelmedi yağmur duasına? Gitmeyeceğim dedi. Niye gitmiyorsun? Yağmur vermiyor Allahü Teala sen gelmeyince. Gitmem dedi. Yakalayın şunu dedi Hazret-i Musa. Yakaladılar. Karga tulumba yani. Argo lisanıyla götürüyorlar. Ben gelmiyorum ya Rabbi. Zorla götürüyorlar beni dedi. Meydana matara vardılar ki yağmur geldi. Hazret-i Musa da bu işe şaşırdı. Tur'da soruyor, ya Rabbi nedir bu aranızdaki bu muhabbet diyor. Beni sevenlerden diyor. Benden istedi ki bütün insanlar af olsun, cehenneme girmesinler diye. Bu benim celalimin iptalidir diyor. Bunu istedi benden diyor. Vermediğim için bana darıldı şimdi. Giderken diyor ben gitmiyorum ya Rabbi, beni götürüyorlar, ben sana dargınım diyormuş. Böyle kullar da var kullar içerisinde. Her kulu hamili kıl zannetme, kul var. Bazı kul vardır, hamili kıldır o. Yalnız sakalı bıyığı vardır, saçı vardır. Bir de kul var Allah'a, kul var.